İlk turda benim için donat hazırlamanızı istiyorum. Vay be, çok güzel. Tamamdır. Büyük anne her zaman torununu lezzetli yiyeceklerle memnun etmeye hazırdır. Bir donat hazırlamak çok kolay. Sadece bir parça hamuru özel bir makineye koymanız gerekiyor. Ve çok fazla donat olması için daha fazla hamuru olmalı.
Awesome!
Her şeyin aynısını yapacağım. Sadece donatlarım renkli olacak. Hepiniz biraz yavaşsınız. Donatlarım hazır neredeyse. Şimdi onları kırmızı kremayı içine daldırmanın zamanı geldi. Şu donatların ne kadar güzel olduğuna bir bakın. Biraz beyaz krema eklemenin zamanı geldi. Daha doğrusu kırmızı tam gereken.
All right, all right, all right.
Baksanıza, müthiş oldu. Tamamdır, şimdi söylediğim kadar beyaz. Şimdi daha da iyi olacak. Gördünüz mü? Neredesin? Yardımına ihtiyacım var. Aferin sana. En sevdiğim çilek şurubunun zamanı geldi. Şırıngaları doldurmak gerekiyor. Bu arada bazılarında şırıngalar inanılmaz bir tepkiye neden oluyor. Baksanıza. Rainbow büyük anne, bakın elinde ne var. Ay, neden bu kadar korkutuyorsun çocuğum? Zaten yaşlandım artık. Büyük anne, bu sadece şurup, bu kadar endişelenmene gerek yok. Pekala, biraz çilek şurubu donatların üzerine sıkalım. Şırıngaları fazla temizlemeyeceğim. Onların yardımıyla donatların bir kısmını orijinal şekilde süsleyebiliriz. Mary bundan kesinlikle hoşlanmayacak. Donatları süslemek için en sıradan pudra şeker yeterlidir. Benim donatlarım ise süslemesiz bile çok güzel. Ama biraz daha renkli süsler eklersem harika olur. Geriye kalan tek şey şu aptal kavanozu açmak. Hadi artık açıl. Ah! Ne yaptın sen? Alınmayın, istemeden oldu ama şimdi siz de lezzetlisiniz. Hatta biraz donat süsü kaldı. Mary, kimin donatları daha lezzetli olduğunu seçme zamanı. Tüm donatlar çok güzel. Aa, ama Wednesday ilginç bir şey yaptı. Çok tuhaf bir süsler.
What?
Vay be, çok lezzetli bu arada. Bu inanılmaz derecede bir şey. Bakalım büyükanne ne pişirmiş. Aa, donatlar sade galiba. Ya, daha lezzetli bir şey isterdim.
Oh no!
Geriye sadece Rainbow'un donatı kaldı.
Bu çok lezzetli. Şimdi kimin kazanacağını bilmiyorum. Rainbow ve Wednesday gerçekten lezzetli donatlar yaptılar ama yine de Wednesday daha çok uğraştı. Onu daha çok sevdim. İkinci turda benim için makarna hazırlamanızı istiyorum. Tamamdır. Noodle pişirmeyi biliyorum. Tamam, hazırlayabilirim. Pekala, başlama zamanı. Önce biraz spagetti pişirmeniz gerekiyor. Hadi ama önce suyun yeterince ısınıp ısınmadığını öğrenmemiz gerekiyor. Bunu kendim yapmayacağım. Bir şey olduğunda neden yapıyorum ki? Tencereye gir ve suyu kontrol et. Tamam, şimdi suyun hazır olduğunu görüyorum. İçine spagetti de koyabilirim. Tamamdır, hazır. Ama ben sade bir spagetti kullanmak istemiyorum. Kendim pişirsem daha iyi olur. İhtiyacım olan her şey var zaten. Onunla başlayacağım. Apçi. Ay, kendine iyi bak kızım. Teşekkürler. Neredeyse tüm unu döküyordum. Onun içinde bir yumurtayı kırmanız gerekiyor ve ardından bu karışımı hamura dönüştürmeniz gerekiyor. Bu hamuru küçük parçalara böyle ayırıyoruz. Ve her birini iyice boyamalıyız. Rengarenk olacak. İşte böyle.
Yes.
Ardından hepsini böyle boyuyoruz. Ve sonra uzun uzun böyle şekilleri kesiyoruz. Ay, gerçekten rengarenk oldu. Açıyoruz. Böyle kesiyoruz. Ve onun içine daldırıyoruz. Ve şimdi de pişirebiliriz. Bence bu ev hamuru daha güzel olacak. <laughs> Ya dükkan spagettileri bile sevgiyle yapılabilir.
Okay.
Ay, gözlüklerim buhar yüzünden buğulandı. Neredeyse hiçbir şey göremiyorum. Ketçapı doğru döküyorum değil mi kızlar? Büyük anne, kendin baksana. Ay, sanırım biraz abartmışım. Rainbow'un makarna boyaması fikrini sevdim. Ama neden onu renkli yapıyorsunuz? Bu korkunç bir şey. Erişte siyah olmalı. Sana yardım ihtiyacım var ve kalamar mürekkebiyle boyayabilirsiniz. Tamamdır, neredeyse hazır. Böyle sallayalım. Görmeyi için sabırsızlanıyorum. Tamam, siyah noodle normal ketçapla çok daha havalı görünüyor. Ve her şeyi jelibon gözlerle tamamlayabiliriz. Harika. Wednesday yine herkesi korkutmak istiyor. İşte benim makarnam tamamen farklı bir konu. Parlak ve çok tatlı. Mary kesinlikle buna bayılacak.
Vay be Wednesday, yine korkunç bir şey yaptın. Umarım bu makarna en azından lezzetlidir. Tadalım. Iy, kalamar mürekkebi yiyecekleri iğrenç yapıyor. Tamam, bakalım büyükanne ne pişirmiş. Çocukken onun spagettisini en çok severdim. Bu çok lezzetli. Vay canına, bakalım. Vay be, Rainbow bayağı uğraşmış. Bakalım, güzel olmuş, harika. Hemen bu spagetti istiyorum. Aferin bana. Bu sefer benim için bir kokteyl yapın. Bir şeyler içmek istiyorum. Tamamdır. Sana bir kokteyl hazırlayacağım. Tabii torunum canım benim. Beni tanıyorsun. En güzel kokteyli yapacağım. En sağlıklısını. Kesinlikle baya baya şeyler gerekiyor. Kereviz gerekecek. Çok güzel bir şey. Onun bir tanesi lezzetli bir kokteyl için yeterlidir. Ben benimkini çoktan yaptım. Tamamdır. Hazır. Süsledik de. Ben kendi kokteylimi şeker şeylerle yapışacağım. Ama bu şekerler sade değil, çok ekşi olacaklar. Kalıplara dağıtmaları ve daha sonra fırına koymakları gerekiyor. Tamamdır, buraya koyuyoruz. Dikkatlice. Ay, çok güzel olacak. Tatlar eriyene kadar birkaç fotoğraf çekmenin ve birkaç şeker yemenin zamanı geldi. Aa, hazır. Şimdi bir sürü ekşi şeker büyük bir şeye dönüştü. Böylece lezzetli bir bardağım oldu. Her birinde önceden renklere göre dağıtacağım M&M şekerleri var. Açıyoruz, döküyoruz ve değiştiriyoruz. Buraya mavileri, buraya yeşil, buraya da sarı. Ve üzerinden tabii ki Sprite olacak. Aa! Abartmışım. Ne yaptım? Şimdi Sprite tadında olacağım. Tamam, sorun değil. Kokteyl neredeyse hazır zaten. Böyle en sonunda da biraz krem şanti deneyeceğim. Ay, nasıl da güzel olmuş. Müthiş bir şey. Biraz da pasta süsü. Ve lollipoplar. Çok güzel olacak. Son dokunuşlar ve kokteylim hazır.
Oh my.
Hepsi bu mu? Şimdi gerçekten lezzetli ve güzel bir kokteyl hazırlayabilirim. Önce bardağı çilekli şurupla süsleyeceğim. Kokteylimin temeli de Sprite olacak. Ama daha ilginç bir renk vermek için içine biraz nane şurubu dökeceğim. Sana tekrar ihtiyacım var. Hemen Rainbow'un kremini çal. Onlara ihtiyacım olacak.
Aferin. Bu kremaymış. Krema sandım. Tamam, jelibonla müthiş olacak. Ah, ve biraz daha çilek şurubu da işe yarayabilir. Mary, kazanma seçme zamanı. Wednesday, neden her şeyi bu kadar ürkütücü yapıyorsun? Bu dehşete bakamıyorum resmen. Umarım bu kokteyl lezzetlidir. Aa, evet, bu çok lezzetli. Ay, içine de jelibon göz koymuşsun. Dahice bir fikir. Büyük anne, yine kereviz kokteyli mi yaptın? Aa, pardon ama ondan nefret ediyorum. Bardakları şekerden yapmak dahice bir fikirdi. Bir kokteyl içebilirim ve o arada yalayabilirim.
All right, all right.
Rainbow, koşulsuz bir zafer kazanıyorsun. Tebrikler. Evet, bunu biliyordum. Son olarak benim için salata hazırlayın. Her şeyden çok Sezar seviyorum. Tamamdır. Salata pişirmeyi biliyorum. Salata mı? Tamam. İyi bir Sezar için taze lahana kullanmamız gerekiyor. Ay, bu salatanın temelidir. Sonra tavuk ekleyebiliriz. Küçük parçalara kesilmesi gerekiyor. İşte böyle. Dikkatlice kesiyorum. Tamamdır ve domates olmasa hangi Sezar olur ya? Onlar çok önemlidir. Geriye kalan tek şey biraz kraker koymaktır. İşte böyle. Salata neredeyse hazır. Sadece sos eklemeliyiz. Ve biraz da peynir. Ay, çok iştah açıcı. Ben de Mary için orijinal bir şey yapacağım. Her yerde sade salata yiyebilir. Ama sebzeli, yenilebilir çiçekli henüz hiçbir şey görmedim. Rainbow, sen çok iyisin. Sanırım Mary daha önce hiç yenilebilir bir buket hediye almamıştı. İçimden bir ses onun çok memnun olacağını söylüyor. Ne korkunç bir şey. Rainbow, bu hiç de ilginç değil. Doğru olana bakın. Her zamanki sade biberden size çok güzel bir yüz yapmayı öğreteceğim. Başın temeli biberdir. İçinde marul yaprakları olacak. Deli salatalıktan yapacağım. Ve sonra zeytinler, gözler olacak. Her şeyi domatesle süsleyeceğim. Ve işte son dokunuşlar geliyor. Benim sevdiğim kırmızı domates. Ve tabii ki biberden boynuzlar yapacağım. Mary, hadi seç.
Rainbow, bu çok güzel. Hiç kimse bana gerçekten sebze buketi vermemişti. Ne kadar lezzetli olduğunu öğrenelim. Iy, hayır, bunlar sadece sebze. Büyük anne, ama sen beni duydun. Sezar'ın en sevdiğim. Bu turu kazanma şansın çok büyük. Çok lezzetli. Biliyordum seveceğini. Ay evet. Ay Wednesday. Bu sefer ne buldun? Ne kadar korkunç bir şey yapmışsın. Umarım lezzetlidir. Ama zeytinden nefret ediyorum. İğrenç. Tamam, nasıl istersen. Bu turdaki zaferi büyük anneme veriyorum. Gerçekten lezzetli bir Sezar. Evet, kazanacağımı biliyordum. Kremalı donat istiyorum. Sorun değil. Büyük anne sana her şeyi hazırlayacak. Evet, zor değil. Vay canına, büyük anne hamuru ne zaman yoğurdun? Bense sadece hamuru yoğurmakla kalmadı. Aynı zamanda lezzetli pembe donatlar da kızartmaya hazırım. Onları hamurdan kesmek için özel bir kalıbım var. Kızartma için biraz daha yağ alacağım. Böylece donat içeride sulu ve aynı zamanda çıtır çıtır olacak. Acaba ben de aynısını yapabilir miyim? Burada zor ne var ki? Kalıbı alıp hamurdan kesmem gerekiyor. İşte böyle, al. Canım tatlım, dikkatli ol. Büyük anneni korkutuyorsun. Bundan sonra biraz yağ almalıyım. Daha fazla yağ dökürsem ocağı da açalım. Harika donatlarım olacak. İşte başlıyoruz. Aa, neler oluyor? Kurtarın, yardım edin. Ay, çok fazla duman var. <laughs> Oh, mutfak çocuklar için bir yer değil. Neredeyse 12 yaşındayım ve bu durumla başa çıkabilirim. Al, al şunu. Aa, evet, ocağı kapatmam gerekiyor. Geçti sanırım. Ama şimdi donatlarım neye benziyor? Bu hiç iyi değil. Onları atmam gerekecek. Evet Jane, büyük anneni çok korkuttun. Bunun nesi zor anlamıyorum. Her şey hazır zaten. Donatlar lezzetli kızarmış. Dolgu olarak çilek sosunu ekleyeceğim. Şimdi donatı krema içine daldırmamız gerekiyor. Biraz süsleyelim ve işte bu servis için hazır. Evet, iyi iş çıkardın. Büyük anne bu kadar güzel yapamayacak. Ama büyük annenin tadı güzel olmayacağını kim söyledi? Üzerine pudra şekeri ekleyelim. Basit ve lezzetli.
Awesome!
Peki ben ne yapacağım? Bu peynirden başka yiyecek kalmadı. Sanırım aklıma harika bir şey geldi. Peynir hamur kadar akıyor. Bu yüzden ondan peynirli donat yapacağım. Ve Ve onlara bir parça cips ekleyeceğim. Al bakalım cips. Aa, neler oluyor? Deprem mi? Hayır, torununuz yapıyor. Sakin ol. Bebek Gloria'ya yemek yapıyorum. Pekala, işte benim pasta süsü hazır. İçine donat atabilirim. Harika gidiyor. Ama eksik olan bir şey var. Aa, biliyorum. Donat daha lezzetli olması için iyice kızartmamız gerekiyor. Ve bu şekilde ocakta, tavada değil. Çünkü bu daha eğlenceli. Ah Jane, ne kadar korkuttun bizi. Peki ilk turda hangi yemek kazanacak? Belki büyükannenin ev yapımı donatlar yoksa şefin kremalı donatları mı? Belki de Jane'in ablasının peynirli bir yemeği. Vay canına, seçemiyorum. Vay be, ne güzel pembe donatlar. Ve çok lezzetli, en sevdiğim çilek dolgusu var. Bunlar sade görünüyor. Ve tadı da öyle. Etkilenmedim. Vay canına, ne ilginç bir donat. Bunu denemeliyiz. Bu peynir. Ağzında uzanıyor ve eriyor. Çok lezzetli. Ama hangisini seçmeliyim? Hadi düşün. Tamam, karar verildi. Çilekli donatlar kazanıyor. Şef Emma hizmetinizdedir. Şimdi salata yemek istiyorum. Ne salatası? Bu Sezar, en ünlü salata. Kesmeyi biliyorum. Şimdi her şeyi küçük parçalara ayıracağım. Ah canım, böyle davranmayı kes. Genç bayan, mutfakta çok dikkatli olmanız gerekiyor. Sebzeler dikkatlice kesilmeli ve bir tabağa güzelce yerleştirilmeli. Ve tavuk, yumuşacık bir tavuğu kesmelisin ve sebzelere eklemelisin. Güzellik. Ben öyle demezdim. Şimdi size güzel bir salata servisinin ne olduğunu göstereceğim. Bunun için karıştırıcıya bir sürü yeşillik göndereceğim. Sonra ona biraz su ekleyeceğim. Bu bir çeşit yeşil yulaf lapası. Bu yulaf lapası değil Jane, bir yüksek mutfak. Elde edilen karışım jöleyi elde etmek için çabucak soğutulmalıdır. Ve tabağa koyalım. Vay canına, bu çok iyi. Evet, izin verir misiniz? Ama şimdi yemeğe sebze ekleyebilirsiniz ve tavuğu da kesin. Ama hepsi bu kadar değil. Küçük bir şişe yağ. Çünkü güzellik ayrıntılarda yatıyor. Yemeğimi kim mahvediyor anlamadım. Yemeği peynirle bozamazsın. Öyle değil mi Jane? Evet büyük anne. Peki ya ben ne yapacağım? Sebzeleri kesmedim ki. Jane, yine uslu durmuyorsun. Ah korkunç. Kalıntılara benziyor. Bu yemek kesinlikle kazanamaz. Bir şeyler düşünmeliyim. Şimdi sana böyle bir salata yapacağım ki Gloria. Hey, hiçbir şey kesmeye gerek yok. Küçük parçalara ayırmak yeterlidir. Jöle gözlerinde ve marshmallow da ekleyelim. Ve daha fazla marmelat eklemek istiyorum ve bitti. Ah, katılımcıların ne kadar güzel ve lezzetli yemekleri var. Ama Gloria onları sevecek mi? Şimdi öğrenelim.
Ve bununla başlayacağım. Vay canına, yeşil şöyle şey. Komik. Onu deneyeceğim. Ay, hayır, bu salataya dislike koyuyorum. Ve bu salata oldukça sade görünüyor. Özel bir şey yok. Sevmedim. Vay canına, ne kadar havalı bu jelibon jöle sakız salatası. Ne lezzetli bir kombinasyon, çok sevdim. Onu kazanan olarak seçiyorum, evet. Yaşasın, biliyordum zaten, çak bakalım. Gloria, uzatma. Yumurta yemek istiyorum. Bundan kolay bir şey yok. Büyük annen halleder. Ablam bile halleder. Yağ dökün ve tavayı ısıtın. Büyük anne bana da ver. Bir şey akmıyor ya. Neden bu kadar az yağ döküldü? Şişeyi daha sert sallayacağım. Aa, sanırım onu kırdım. Ay. Jane, ne yapıyorsun kız? Neyse büyük anne yemek yapabilir artık. İki yumurtayı böyle kıralım. Ben de kıracağım. Aa, nasıl oldu böyle ya? Of, çok özensizim. Hayır, kimse yumurtaları böyle pişirmiyor artık. İşte ben bunu yapacağım. Önce kremayı ısıtacağım. Onlara portakal kabuğu rendesi ve gizli bir madde ekleyeceğim. Onun yardımıyla yemek en iyi restoranlarda olduğu gibi olacak. Ve şimdi şeftalileri doğrayacağım ve onlara bu özel molekül mutfak maddesini de ekleyeceğim. Şimdi mutfak sihiri yapma zamanı. Ve moleküler yumurtaları kızartmak. Vay canına, bunu YouTube'da görmüştüm. Jane, dikkat et. Aa, yumurtam, her şey yanıyor. Tamam, şimdi kesinlikle kaybedeceğim. Evet ama küçük Lore yine de aç kalmayacak. Büyük annenin yumurtaları çok lezzetli görünüyor. Evet Jane, bu turda hiç şansın yok. Küçük Gloria'nın moleküler mutfağı hoşuna gidecek mi? Şimdi öğreneceğiz. Hangisinden başlasam? Bunu denemek istiyorum. Evet, fena değil. Bu da ne böyle? Bunun tadına bakmayacağım. Ne kadar sıra dışı bir yumurta. Vay canına. O çok tatlı. Ay be, çok lezzetli. Hoşuma gitti. Onu seçiyorum. Yes, ben de öyle biliyordum. Büyük anne, başlıyoruz. Sandviç yemek istiyorum. Tamam canım. Yaparız. Bu turu kazanamazsın. Sandviç basittir. Ben her zaman Nutella ile tost yerim ama bu sefer daha lezzetli bir şey yapacağım. Daha fazla dolgu ekleyeceğim. En sevdiğim marshmallow, çilekli çikolata ve tatlı ekşi jelibon diller.
Ah, ne kadar lezzetli oluyor. Ama sanırım bu sandviç başka bir şeye ihtiyacı var. Ah evet, tatlı şel ve ekşi patlayan şekerler. Ne kadar harika bir fikir. İlginçmiş ama bence geleneksel tarife sadık kalmanın daha iyi olduğunu düşünüyorum. Hardal, jambon, peynir, marul, her şeyi bir yere koyduk ve şimdi sandviçleri iki taraftan da kızartabiliriz. Hayır büyük anne, önce ekmek kızartılmalı ve ancak ondan sonra diğer şeyler sonuçta sıcak olması gerekmiyor. Ve en önemli şey salyangozlar. Ne, salyangoz mu? Ne pis kokuyor. Ay ne koku ama, Paris işte böyle kokuyor. Ve şimdi tabağa onları koyabilirim. Aa, berbat kokuyor. Müthiş. Ve şimdi biraz da peynir ekleyeceğim. Aa, hayır, kötü oldum. Bu mutfak şaheseri inanılmaz, kendimi açtım. Benim de güzel bir sandviçim olacak. Aa, çikolata erimiş. Ne yapacağım? Ama biliyorum. Bir dolu buzda kase almalıyım ve oraya çikolatayla böyle resim yaparım. Ve sonra onu alıyorum çünkü o donmuş oluyor. Bunu TikTok'ta görmüştüm. Aferin kızım. Pekala, her şey hazır. Çok farklı katılımcılar ve çok farklı sandviçler. Gloria ne seçecek şimdi öğreneceğiz. Vay be, ne tatlı bir kalp. Bakalım. Ey, bu salyangoz mu? Ne berbat bir şey. Bunu kim düşündü ya? Aa, bu sandviç çok güzel, çok tatlı. Ne kadar lezzetli, tatlı sandviç severim. Bu sandviç sıradan görünüyor. Aa, ne kadar lezzetli. Hepsinden daha iyi. Onu kazanan olarak seçiyorum. Evet, büyük anne kazandı.